Kayapınar Girişimci Kadın Kooperatifi'nde bir üyeyim. Ee, uzun süredir bu alanda çalışıyoruz. Ee, daha önceki dönemlerde de bu zaten yaptığımız üçüncü çocuk etkinliği. Ee, buradaki e, çocuklar için ne yapabiliriz diye düşündük. Ahşap atölyemiz var. Bu atölyeden çıkan genel olarak ürünlerle beraber çocuklara yönelik biraz daha doğal olabilecek e, boyama etkinliği e, düşündük. Arkadaşlarımızla beraber bu süreci devamlı hale getirip daha sonraki aşamada Diyarbakır'daki bütün çocuklara ulaşmayı hedefliyoruz. E, atölyemizde başka branşlarımız da var. E, filografi, kağıt rölyef, e, seramik ve diğer bölümleri, çini, birçok alanda branşımız var. İlerleyen dönemlerde kadınlara ve diğer e, yaş grubundaki çocukları hedefliyoruz. E, amacımız tüm Diyarbakır'a ve çevre illere aslında biraz e, hitap etmek.
Kayapınar Kadın Kooperatif Başkanıyım. Bu kooperatif beş yıllık bir kadın kooperatifi. Ee, bu kooperatifinde çok çeşitli çalışmalar, sanatsal çalışmalar, sosyal aktiviteler sürekli yapılmaktadır. Ee, çalışmalarımızın içinde şu andaki en büyük ağırlığımız ahşap üzeri çalışmalarımız var. Kooperatifimizde el sanatlarına mevcut tamamen yöresel ürünler, deri, çini, Ahşap, filografi, tel kırma birçok alanda eğitim vermekteyiz. Ahşap atölyemiz var. Atölyemizde Diyarbakır'ın medeniyetlerine ait ürünler yapılmaktadır. Çok farklı kültürlere ait ürünler çıkarılmaktadır. Gençleri davet ediyoruz. Gençler bu meslekleri öğrensinler diye. Bizim verdiğimiz eğitimler sonucunda kadınlar hiç dışarı çıkmadan, örnek vereyim, bir tel kırma, bir deri çanta ya da işte bir filografi ya da işte bir e, boyama, farklı alanlarda e, meslek öğrendikleri zaman hiçbir yeri iş yeri açmadan kendi evlerinde, kendi çoluk çocuklarıyla beraber e, ayırdıkları bir zamanla evlerinde üretim yapabiliyorlar. Biz onların ürettikleri ürünleri de satışa sunuyoruz.